Eğimi koydum merdivene.
Bir tane daha basayım, gene kanamamı yaptılar bana. Apo nerede?
Abo.
Ne yapıyorsunuz siz orada ya?
Ahmet tek başınasın, canım bitti. <laughs> Ahmet kaç, canım bitti. <laughs>
<laughs> Bitti bu kadar.
Bitti mi?
Bitti bitti bitti.
Tamam. Aa.
Geldim ben de.
Ah!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hadi
<laughs> Öyle bir şey yok abi, yemin ederim. Şuraya bak. Resim çizmişiz Ahmet burada ya. Ne yapıyorsun?
Abi normalde gelecektim, bu iki gündür şey var ya bizim diğer oyun.
O neydi ya? M iki M iki.
Ya vallahi sal oyunu ya.
Onunla uğraşıyorum.
Bak gibi oyunlar oynuyorsun. Nedir o ya?
Abi şey şimdi orada da hani insanlarla tanıştım ya. E, biliyorum beni, ben çok böyle yüzüstü bırakmayı sevmem. Savaşlara mavaşlara kat olduğu zaman giriyorum ona.
Biz de, biz de Halil'e sahip çıkıyoruz.
O tank plant mi oynuyorsun sen?
Oğlum bu ne, şunları bir kesmemiz lazım. Bir şey. Aha, bomba atar mermisi. Aleykümselam Sinan, hoş geldin.
E Halil nerede? Halil burada online gözüküyor yayında.
Ya bunlar ne ya? M ikiye M iki fight'ı vardı biliyorsun değil mi?
adamlar öyle çağırsak mı?
<laughs> Baş edemediler bizimle onlar. Kaç saniye sürdü? on, on saniye. Oh.
İkinizde de M iki mi vardı?
Evet, evet.
Abi.
<laughs>
Oha, ondan erittiniz siz. Ben de diyorum valla, ben de bakıyorum, çıktım yukarı bir baktım botlar saldırıyor, ben de salladım biraz.
Oğlum, oğlum ben, ben burada duruyorum. Ab- Sen san, sen sandın a- e, botlara M iki onlar mı sıkıyor bize? <laughs>
Yok, siz bir sende M iki var sandım, botlarda biliyordum.
Ee, Mert, Mert. Heli'nin indiği yer var ya, bot, botların indiği yer. Onun ilk merdivenin karşısında duruyoruz, <laughs> tarıyoruz. <laughs> Bir tane bot inemiyor aşağıya.
Abdullah abi indirmeler için aimbot olmaları lazım ya. Bana ne ara vurdu o ya?
Döneceğim havada.
Heh.
Kendini hedef ediyorsun. Canın kaç?
Yok efendim, canım gitmiyor doksan. Vurun.
Ben vuramam, headshot yedim çünkü.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Eli render'dan çıktı adamlar.
Deneyeceksek geminin önüne deneyebiliriz, arkası değil de.
Yok, M ikiye kaybederiz ya.
İsterseniz.
Gerek yok.
Fantezi yapıyoruz şu anda.
Seninkisiz.
Abi.
Seninkisiz gelsem dalardık da.
Ha, yakıtımız var yani değil mi daha?
Bende beş yüz yakıt var. Gerekirse sahile indirir gene vururuz.
Daha depo yarım.
Oyunun adı Rust.
Aa bunlar bir dakika sonuna gelecek, atlamak zorunda kalmayacaklar mı?
He, dün de izledik.
Aa benim hakem <laughs> kırılacak. Ben sıkmıyorum.
O ne ya?
Nerede? Mermi gitmiyor ki. Apo, Apo sen, beni nasıl vuruyor bunlar?
Ya heli.
Fazla mermileri yok onların.
Ya Abdullah abi çok saçma sürüyorsun ya.
Aga nasıl süreyim?
Bir hit. İki hit.
Ya ben adamı görmüyorum, kafayı yiyorum ya.
Beyaz kafalıklısınız ya, kolay anlaşılıyorsunuz.
Ya evet iki double eseydim onu s**eyim ya.
Adamlar normal değil ya. Sokmam ki onları. Bırakmam ki madem de. Öndeki buzula git.
Combat log, peyat peyat. Güzel makro. Sinir etti ya.
Yok küfür yok. Sakin ol. Apo seni vurabilirim bak.
Apo iki saniye sağdaki buzula insene.
Bana can basın. elli canım var.
Abi bu
Tamam buzula insene iki saniye. Silah değişimi yapalım. Benim silahım yok. Kırılacak silahım.
öndeki buzullardan birine git.
Ne geçtin lan?
Ben mi sürsem ya?
Kıyıda indir de bizi be.
Dört şırıngam kaldı benim.
Bende var şırınga.
Bende de dört var.
Hadi hadi hadi.
Tam makro ya o kesin.
İndir sağa Apo hızlıca. Aa, biriniz bana bir silah atabilir mi ya? Sıkı,
Ben atarım
Bende.
sıkmalık.
A K'yi. Fazla, ben bilmiyorum.
Bende de var A K.
Ben kırk A K'yi almışım da. Canı yok.
Alın abi ağır plakayı. Yakıt da koy.
Nerede ağır plaka nerede abi?
Beni çektim.
Elinin bak hemen önünde, deponun yanında.
Senin önüne sıçayım ya. Oraya mı atılır ya? Apo sen nasıl
Bir tane daha vurdum.
Şurada, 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 şurada.
bilmiyorsun?
Bir aşağı atladı. Gemiyle gidecek herhalde. Yo.
Helinin arkasına atmış şurada diyor ya.
Burada, burada abi, burada bak. Ağır plakayı tamam, tamam.
Şırıngası olmayan kim vardı? Al.
Ne var bende?
Ben, ben.
Hadi beyler hadi gidiyoruz hadi hadi.
Mer- mermi atsana Fikret abi bana biraz. Mermi takviyesi.
Ya o nasıl bir şeysin? Bende mermi mi kaldı? yirmi mermim kaldı, atla.
Fikret abi boltunu, boltunu verebilir misin?
Attım yaşa.
Ağır plaka giyeceksen. Okey. Ayda alamadım.
Alacağım. Halil'in arkasında kimse kalmasın.
Aldım.
Tamam.
Abi hemen geçeyim be. Atlayayım arkaya. Heh.
Bunlar atlayacak ki her türlü. Adamlar atladı, atladı kaçıyor, atladı kaçıyor.
Soldalar abi. Soldan gidiyorlar.
Salın bana, indireyim ben.
Önü...
O tek kişi mi giden?
İki iki. Aa çarptı çarptı.
Bir tane yedi benden.
Benden de bir tane yedi.
Hızlanıyorum. Adamları göremiyorum kasktan.
Bir tane ise.
Bir hadi.
Ayda çok döndük.
Mini'nin gözünü seveyim abi ya.
Allah biri bana sıktı.
Biri biri bana vurdu abi.
A S vurdum.
Çarptılar, iniyorlar. Evlerine geliyor.
İndiriyorum.
Evlerine geliyorlar. Biri düştü.
Öldü öldü öldü.
Abi.
Semsay.
İndim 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 indim, sıkıntı yok.
Yattı biri.
Daha var. O da öldü.
Eve dikkat edin abi, eve dikkat edin.
Tamam.
Kapı açıldı.
Seri lootlayın. Seri lootla.
Kapı açıldı.
Koru, koruyun koruyun abi.
Kapı açıldı.
Çek.
Çabuk olun.
Çek.
Çekiç var mı?
Abi soğuk yiyoruz o yüzden çok hızlı gelin.
Hadi atlayın, hadi gidiyoruz hadi.
Lootladınız değil mi?
Birini çektim ama.
Ne?
Adamın birini çektim.
Hadi hadi bindiniz mi?
Önemli şeyler var mı?
Var var A K M A K var çabuk. İki set var adamda.
Ö elini şeyin önüne bakın biriniz ya. Bunların evi burada değil bu arada, onu da söyleyeyim.
Abi isterseniz bakalım gemiye şu an.
Tamam inin abi, inin inin, ben scrap'i scrap'i şey yapıyorum.
Durun abi.
Uzaklaştırıyorum Semsite'dan.
Setin tam mı? A K ve
Bu adamın naked.
Ha?
Adamı gördüm naked çalıların içinde.
Dikkat edin.
Önümüz, önüm, önümdeki base onların şu an. Baktığım base onların. Semsite'de olan onların değil.
Sendeyiz, sendeyiz. M iki, sendeyiz. M iki sensin.
Ben gemiye geçtim. Koruyun abi. Geminin önüne bakacağım. Boş ön.
O da değil.
Abi koru dedin.
Biz orada değil.
<laughs> Ben birlikteyim.
Diğerini nerede düşürdün?
Suyun içi.
Suda.
Bak hemen şurada. Kay- e,
Ahmet, bunlar bizim C on yedi.
Efendim? C on yedi mi? Aa!
<laughs> Ben şuradaki surlardan tanıdım. Merdiven dayamışlar lan bunların evine.
Ne diyorum, bura ne?
E, bir tanesi burada da diğeri yok Ahmet.
Ahmet bunlar
şey su- ilerle ilerle sollu ilerle sollu.
Ve suda.
Ahmet bunlar online değil.
Sol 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 full sol yap. Apo.
Ha?
Ama bu
Merdiven de
Tam karşında suda.
dolu, bunu alamam. Üstüm çok dolu.
ben Aa Ahmet scrap'i unutma. Yakıt
Tamam alın. E, Ahmet sen al olmadı onu.
geliyorum geliyorum ben geliyorum. Yakıt yakıt unuttum işte.
La adamın ismi ne? Adamın ismi ne?
Netto.
Ya,
Aldım her şeyi.
Alamadın.
Klan, klan ismi ne?
Lan ismi Netto. O değil abi, o değil adam burada ileride.
Gives diye bir.
Ha, başka o zaman bunlar.
Seçil çıktı.
X S çıkmaz var ya.
Hmm.
Nerede lan? Ha oradaymış ya. Buraya mı gelmesini bekliyor?
Siz neredesiniz ya? Çatıya mı çıktınız?
Geliyor mu?
Hı hı. Sıkıyor musun?
Onun. Ulan ta da roketin üstüne çıktım.
Ben mermisini çok fazla sen sık. Tank.
Kapının önüne geç.
Aa, tutabilecek misin?
Tutar.
Adam mı lan o? Ya hayvanmış.
Sor bakayım. Adam mısın lan sen de?
Adam mısın lan sen?
Mermi.
Ben galiba.
Oo.
Ne çıktı?
<gasps> Kısa.
Ay.
T C dört çıktı, bir de altmış dört patlayıcı mermi. Gerisi çöp.
Açtın mı şimdi abi?
Açtı.
Ya Allah, heli pat şeyi tanka patlatmasak daha iyiymiş ya. Patlatmadan daha karlı.
Hmm, ama bir iki patlatınca veriyor herhalde.
Yani.
Bu kadar. Kapı.
Aga be, bu sefer kaptıracağız mı?
Tamam, şurayı hemen alıp kapatalım direkt. Korumaya geçin.
Tamam, yapıyorum abi.
Yüksek hızlı attın abi herhalde.
Tek hızlı mıydı o?
Aha, bayağı hızlı gitti çünkü.
Yo, normal.
Ne bileyim, o kadar hızlı gitti ya.
What the fuck?
Oo.
Ya come on.
Oo.
Aha. Hadi bakalım.
Solo base.
Sola base var ya, bu A M'dir ha. Oo.
Oh yeah, come on. Kapıdan girmek daha mantıklı. Böyle denk. O dolu A K'si falan var.
Hmm.
Oo.
Pompalı tareti var. Oo.
Sanki bir zıplama sesi duydum ya.
Oh. Çok dolaştırıyor ya kapı. Ama güzel yani. Ben de bir tane metal kırmamız gerekiyor. Her yere pompalı taret koy. Orada kapılar kırılıyor, ben attım. Çerçeveleri gidiyor.
<chuckles> Bir çerçeve daha iyi.
Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. elli.
Yön elli. Tamam.
elli bakıyorlar.
Bu arada
Kaç kişi?
İki kişi gördüm şu an. Da yukarı doğru çıkıyor şu an. Gidiyor gibi. Vurdum birine.
Ormana girdiler.
Vurdum bir daha.
Rastgele.
Benim görüşüm yok oraya.
Benim de çok zordu ya. Zaten gidiyordu. Hadi gider ayak bir tane çakayım dedim. Aha kapışıyorlar.
Geliyor, geliyorlar bu tarafa doğru.
Evet.
Evet yok mu ya?
Gök gelmiyor.
Evi aldım.
Gelse de bir şey yapamazlar abi ya. Şeydir zaten kahve kutusu adamlar. M P beşliler.
Ben ölürsem yapabilirler o zaman.
Sıkıntı yok. Zaten kapışıyorlar orada. Bak. Tamam. Koydum mu kapıyı abi?
Koydum da bir çalmaz. Hep direkt burayı görüyor değil mi? Şey, kapıyı açtık mı?
Hı. Gelen giden yok zaten ya. Bunlar bıraktı büyük ihtimal bize.
Ama bu tarafa doğru gelenler bunlar. <laughs>
Deminkiler işte onlar ya. Sıktığım adamlar.
Kömür sıkıntımız verildi.
Dağdan yukarı doğru kaçıp orada kapışmaya başladı kimle kapıştıysa.
Demek ki C T'ye geliyorlardı. Arada kaldılar.
Aynen. Aynen.
Güzel abi.
İkisi de C T'ye geliyordu.
Malzemeyi karşılıyor mu?
Önceler
Ha, artık geldi.
ikiler geri döndü.
Kömür var mı kömür?
Ve girebilir. Çok doluyum, hareket.
Dışarıda kalalım bence biz. Adamlar pusarsa falan.
Evi, evi aldık şu an. Evi kapattık yani.
Adamlar pusarsa diye. O zaman sıkıntı olur bizim için.
Burası üste çıkıyor. Ev dolu, üst katı da dolu. Böyle bir şey o zaman. Ben dışarı çıkayım. Gelsin üst. Bir daha almadım. H Q'lar, metaller. En sevdiğim şey taş. Arkadaşım biz geldik. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Orası. O zaman şöyle bir şey yapıyorum Apo.